Hücre hasarının en sık nedeninin hipoksi ve iskemi olduğunu zaten biliyorsunuz. Hipoksi hücrenin oksijensiz kalması, iskemi ise kan akımının azalmasıdır. Peki hipokside hücre hasarı nasıl oluyor? Hiç merak ettiniz mi? Buyurun dinleyelim.
Biliyorsunuz normalde hücreye oksijen verirsiniz, hücre, mitokondri size ATP yapar. Şimdi hipoksi olunca ne oluyor? Oksijen azalıyor. O yüzden mitokondri size ATP yapamıyor. ATP'ye bağımlı pompalarda çalışmıyor. İlk pompa aklınıza ne gelir söyle? Sodyum, potasyum ATPaz. Mesela eski bir fizyoloji sorusu var. Mesela sodyum, potasyum ATPaz ne yapar diye. Biliyorsunuz 3 sodyum dışarı, 2 potasyum içeri alıyor. Normali bu. Şimdi bozuldu. O zaman sodyum nerede birikir? Hücre içerisinde birikir ve sodyum neyi çeker? Suyu çeker ve şişmeye başlarsınız. Dikkat! Diğer bir ATP bağımlı pompam kalsiyum ATPaz'dır. Kalsiyum ATPaz'ın görevi şudur. Sitoplazmadaki kalsiyumu azaltmak. Organellere pompalıyor sürekli. Organellerin membranlarında bulunuyor. Organellere pompalıyor, tamam mı? Şimdi bozulduğu zaman ne oluyor bu sefer? Sitoplazmada kalsiyum birikiyor ve bu kalsiyum başıma bela neden? Önünüzde aynı resim var. Çevirirseniz göreceksiniz. Kalsiyum hücre içi enzimleri aktifleştiriyor. Dikkat! Hangi enzimler? Fosfolipaz, ATPaz, endonükleaz ve proteaz. Bakın ben ne anlatıyorum size? Hücre hasarı. Fosfolipaz neyi parçalıyor? Fosfolipitleri, membranları parçaladı. Endonükleaz nükleik asit, DNA, RNA çekirdeği parçaladı. Proteaz hücrenin ana iskeleti, biliyorsunuz bir de ayakta tutan demir direkler olarak düşünün. Protein yapısında bunu parçaladı. Ve ATPaz olan ATP'yi sildi götürdü. Ya bakın enerjiniz tükenmiş, membranlarınız parçalanmış, ana iskeletiniz parçalanmış, çekirdeğiniz parçalanmış, hücre ne olur? Ölür. Ben de zaten hücre nasıl hasar görüyor bunu anlatıyorum. Buradan iki soru geldi. Dediler ki hücre içerisinde arttığı zaman enzimleri aktifleştiren ve hasardan majör sorumlu olan iyon hangisidir söyle. Kalsiyum, bir bunu böyle sordular. Ve hücre içerisinde kalsiyum artarsa hangisi olur olmaz diye sordular. Tamam işte fosfolipaz artar, yok ATPaz artar falan. Bu enzimleri de sormuşlardı.